Güzel bir cumartesi turu olacak. Bu kadar mı be? Bu kadar mıyız?
Daha ne olsun?
He?
Çekebilir miyiz?
Evet, Zafer Hoca fotoğrafı sağ köşeye koyuyorum.
Zafer Hoca'nın burada.
Kendisi selamlarını iletti bize. Gelemedi kendisi.
Çok üzgünmüş yazdı.
Üzgün ama jantları hazırlamışlar.
Şey çamurluklar.
Çamurluklar.
Hazır hazır.
Vallahi.
Montaj yap.
Nereden düştü?
Gökten Almanya'dan geldi ancak geldi ya.
<laughs>
Söyledi istedik anca geldi.
Arada benim için de çalışın be, kıskanmaya başladım. Bak kaç kaç yıldır benim işi yapmıyorsunuz.
Sen istesen yok.
Ben istesem yok.
Cafer'e yok ama işte
Zafer Hoca sadece olsa iyi olur dedi. Hemen hazırlandı.
hemen geldi.
Burada bir torpil seziyorum sanki. Biraz bir torpil var gibi ha.
Hayır hayır. Şans, şans diyelim.
İyi hadi bakalım. Şans diyelim. Şans faktörü değil mi? 29 jant.
<laughs> Şans şans.
Tabii. Salkanamız yok bizim. Tabii. Neyse, jantları da sol alt köşeye koyuyorum.
Kalkan onlar da yok.
Onları da görsün izleyicilerimiz.
Daha onlara biraz bakım yapılacak çamurlar.
Ya tabii.
Temizlenecek.
Krom WD40 banyosuna sokun.
Evet, banyoya soktuk şu an bekliyor.
1000 liralık banyoya sokun onu.
1000 liralık banyoda.
<laughs> İyi, nereye gideceğiz bugün? Rüzgar arkadan vuruyor ama dönüş ne olacak hiç belli değil. Hadi bakalım.
Artık yoluna karar vereceğiz.
Hadi bakalım. Çay yaptınız mı?
Yaptık yaptık.
Ben yapmadım.
Boş ver. Yeter oğlum.
İyi hadi bakalım. Hararet mi bastı? Ne oldu?
Bastı, soyunuyoruz.
Aralık ayındayız. Böyle üşümeyeceksin mi?
Aralığın
16'sı. 17'si oldu değil mi bugün?
17 galiba. Evet Cafer Bey şu an.
Aralığın 17'si ama vallahi <laughs> piştim ya. Nasıl bir sıcaksa.
Cafer Bey ne oldu?
Tişörtle.
Hararet mi bastı? Cafer Bey! Cafer Bey hararet mi bastı?
Vallahi çok sıcak arkadaşım.
<laughs> İçini göre...
Çok sıcak arkadaşım.
Oo bu ama terletir. Yağmurlukmuş bu.
Tabii.
Yağmurda giyeceksin ama gene. Yağmurda işini görecek o. Bakalım nereye sığdıracak şimdi. Hiç çanta yok ama. Ah! Ama! Orta çantaya. Yok.
İyi, hadi bakayım.
Koy benim çantaya be.
Acaba gider mi burada? Ha, gitmez mi?
Koy benim çantaya.
Şuraya olmaz mı?
Hayır be, vurma. Oyun sen.
Hı?
Ah! Müselim köyünü bitiriyoruz. Zafer hocam, sana sürprizlerimiz var. Az sonra. Çeşme kolunu geçtik. Erikleryurdu'na doğru gidiyoruz. Çok rüzgar, kafadan rüzgar alıyoruz. Ama tur her şeye rağmen güzel gidiyor.
Rüzgar serinletici etkisini göstermeye başladı.
Bayağı bir serinledik ya. Valla Allah'tan güzel bir günde turluyoruz. Valla. Sanki yazdan kalma gibiyiz. Hava çok sıcak. Enteresan bir şekilde. Tanju Bey ne diyorsunuz?
İyi iyi, çok iyi.
He? Yazın böyle gelmedik ya. Burada da koyunlar otluyor.
Evet Cafer Bey. Üşümüyor musunuz?
Vallahi 17 Aralık değil mi?
Evet.
Hava çok güzel arkadaşlar. İnanamıyorum ya vallahi.
Şu hale bakın ya.
Sanki içimde bir ateş yanıyor. Turu kaçıran arkadaşlar vallahi üzülsünler, şanslarına küssünler.
Cafer Bey üşümüyor musunuz?
Vallahi yazın ben bu kadar soyunup gezmedim yani. <laughs>
Ben böyle bir şey görmedim. Güneş gözlüğünüz etki etmiyor değil mi?
Yok yok vallahi. Tam iyi geliyor. Her şey iyi güzel.
Çok çok sıcakladıysanız hemen şuraya.
Oo.
Hemen lastikleri yıka istersen şurada.
Göletimiz de var.
Güzel su var.
Bayağı yağmış buralar. Yağmış. Bayağı yağmış.
Dur
Tamer Bey ne oldu? Yolla ilgili bir sıkıntı mı var?
Çalkalandık ayran gibi.
He? Yol bayağı bir sallıyor bizi şu an.
Çok güzel.
36. kilometredeyiz.
Ayran oldu ayran. Bu ne sıcak ya. Bu ne sıcak. Soyunuyoruz. Bu nasıl bir sıcak? Bu nasıl bir sıcakmış ya?
Biraz güven topladık. Çakal eriği de diyorlar halk arasında. Tanju Bey neye iyi geliyordu bu?
Ölüm hariç her şey iyi geliyor. Çok faydalı.
Evet. Bir yıl bekliyoruz bunların olmasını. Ufak bir çay molası verdik köprüde.
Tanju Bey, menüde ne var?
Çay. Çay içilecek sadece.
Dur bakayım, reklam yapalım biraz.
Yabancı madde yok.
Allah. Üç harfli bir şey var burada.
Aha, adını söyleyemiyoruz. Gelenler içecekti bunlar ama.
Kime kısmet, kime niyet.
Allah. Kader kısmet işte.
Oo, Stanley yapıyor bu işi be. Baksana buhar üstünde. Güneş batıyor, bizim de tur bitiyor. Ha. Kış olmasına rağmen güzel bir turdu. Hani kış ayında olmamıza rağmen hava durumu gayet iyiydi. Sıkıntı yok. 3 saat 29 dakika 54 kilometre 585 tırmanış, 2000 kaloride yakmışız. Güzel bir tur oldu.